Selam arkadaşlar. Selamlar arkadaşlar. Yepyeni videoya hoş geldiniz. Abi, abi bu ne, bu nedir lan böyle? Of. Adam mic almış. Ben kazanamadım abi. Kazanamadım. Nasıl kazanıyorsun? Anlamadım ya. Abi. Çünkü ben bir amcayım. Amcayım. Heh, tamam. Aksesuar kontrolü. Evet. Hadi be. Hadi be. Of. Of of of. Ablabesi. Öyle bir bir Virgin Odası. Hadi bakalım. Kurumuş boğazım. Dostum. Bir boronumu satıp cellat papama gül attım. İsmimi okumadı. <laughs> Brahmamut. Neyse. Bunda odaklandım. Odaklanabiliyorum abi. Dynamike'le konuşarak odaklanabiliyorum. Hiç de bile odaklanamıyorum. Çünkü ben bir kultayım. Kultayım. Of. Aga be.